Eğer bacaklarınıza güç ve canlılık kazandırmanın, özellikle son zamanlarda yorgunluk, güçsüzlük veya yürürken sakarlık hissettiyseniz, güçlü ve alışılmadık bir yolu olduğunu söylesem ne düşünürdünüz? En şaşırtıcı olanı, bunun yorucu egzersizler veya pahalı takviyelerle değil, mutfağınızda bulabileceğiniz sıradan bir yiyecekle mümkün olmasıdır. Son araştırmalar, bu yiyeceğin doğru zamanda ve doğru şekilde tüketildiğinde sadece on iki saat içinde kas fonksiyonlarını harekete geçirebileceğini ortaya koydu. iki bin yirmi üç yılında Journal of Clinical Nutrition'da yayımlanan yeni bir keşif şaşırtıcı sonuçlar gösterdi. elli yaş üstü kişiler gece boyunca belirli besinler açısından zengin özel bir diyet uyguladıklarında ertesi gün kas yenilenmesinde ve mitokondri fonksiyonlarında belirgin bir iyileşme yaşadılar. Enerji üretmekten sorumlu bu hücresel yapılar, özellikle zamanla aşınma belirtileri gösteren bacaklardaki gücün korunması için hayati öneme sahiptir. Bu konu sadece çevik kalmak ya da fiziksel olarak iyi görünmekle ilgili değil. Çok daha ötesi var. Bağımsızlığını, kişisel güvenini ve temel işleri yardımsız yapabilme yeteneğini korumakla ilgili. Bacaklar güç kaybettiğinde merdiven çıkmak gibi işler zorlaşır, denge bozulur ve beden daha kolay yorulur. Birçok kişi bunu yaşlanmaya bağlasa da modern bilim, kronolojik yaşın esas neden olmadığını kanıtladı. Asıl etkileyen faktörler, yetersiz hücresel beslenme, kronik düşük seviyeli iltihaplanma ve biyolojik ritimlerdeki bozukluklardır. Bu yüzden sadece ne yediğiniz değil, ne zaman ve nasıl yediğiniz de sinir ve kas sisteminiz üzerinde doğrudan etki yapar. Bu bölümde stratejik olarak dahil edildiğinde bacak fonksiyonlarını önemli ölçüde artırabilecek, kolay erişilebilir bir yiyeceğin arkasındaki bilimi keşfedeceğiz. Gece tüketildiğinde kas yenilenmesini aktive eden besin kombinasyonlarını öğreneceksiniz. Temel soruları yanıtlayacağız. Bu tür bir beslenme, kaslarınızın pilleri gibi çalışan mitokondrilerin performansını nasıl optimize eder? Amino asitlerin kas kütlesinin toparlanmasındaki rolü nedir? Biyolojik saatin bu süreçteki etkisi ne? Ve bu yiyeceği günün hangi saatinde tüketmelisiniz ki en büyük faydayı sağlayın? Hemen uygulamaya başlayabileceğiniz pratik ve doğrudan bir rehber sunacağız. Bu ne sihir ne de geçici bir trend, gerçek bilim. Ayrıca bilmeniz gereken cesaret verici bir şey var. Doğru besinlere sahipseniz ve onları doğru zamanda kullanıyorsanız, vücudunuz düşündüğünüzden çok daha hızlı toparlanabilir.
Uzun süre kas kaybının esas olarak atrofi nedeniyle, yani hareketsizlik ya da hormonal değişiklikler sonucu liflerin küçülmesiyle oluştuğu düşünüldü. Ancak bugün nörobilim sayesinde çok daha umut verici ve proaktif bir tablo görüyoruz. Yeni araştırmalara göre çoğu zaman kas kütlesi gerçekten kaybolmamıştır. Kaslar harekete geçmesi için gereken sinyalleri almamaktadır. Beyin ve omurilikten kaslara mesaj gönderen nöronların, özellikle bacaklardaki kaslara sinyal yollayanların kırk yaşından itibaren bozulmaya veya verimliliğini kaybetmeye başladığı tespit edilmiştir. Bu kopukluk, kaslara giden elektrik sinyallerini azaltarak onların düzgün yanıt vermemesine neden olur. Yani kaslar oradadır fakat kullanılmamaktadır. Umut veren taraf ise bacaklarında güç kaybı hisseden insanların hala hareket etmek için gerekli kas yapısına sahip olmalarıdır. Calgary Üniversitesi'nin bir araştırması sorunun kas kaybı değil, kasların harekete geçmesi için doğru talimatları alamaması olduğunu ortaya koydu. Başka bir deyişle bu sistem yeniden aktive edilebilir. Hiç sebepsiz yere kalkarken dengesiz hissettiniz mi? Ya da günlük rutininiz değişmemesine rağmen bacaklarınızın daha çabuk yorulduğunu fark ettiniz mi? Bu sadece yaşlanma değil, sinirleriniz ile kaslarınız arasındaki iletişimde bir arıza. İyi haber, bunun düzeltilebilir olmasıdır. Omurilik bu süreçte kritik bir rol oynar. Hareket emirlerini iletmenin yanı sıra, bu sinyallerin kalitesini koruyabilmesi için sürekli beslenmesi gerekir. Kaslarınızın nitelikli işçiler, sinir sisteminizin ise onlara megafonla talimat veren patron olduğunu hayal edin. Eğer megafonun pili zayıfsa mesaj doğru gitmez. Ama doğru besinlerle bu pili şarj ederseniz iş sorunsuz devam eder. Bu yeniden bağlantıyı sağlamak için en etkili yöntemlerden biri, sinir ve kaslar arasındaki birleşme bölgesi olan nöromüsküler kavşağı, iletişimi geri kazandıran ve sinyalleri güçlendiren özel bileşenlerle beslemektir. Sadece birkaç saat içinde belirli amino asitler, B kompleksi vitaminleri ve asetilkolin üretimine yardımcı bileşikler, sinirleriniz ile kaslarınız arasındaki iletişimde belirgin bir iyileşme sağlayabilir. Bu durumda ilgilendiğimiz gıda, bu besinlerin ana kaynağıdır. Sadece yüksek miktarda protein sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda sinir sisteminizin kaslarla doğru bağlantıyı yeniden kurması için gereken temel unsurları da içerir.
Bu, onu tükettiğinizde sadece kas liflerinizi beslemekle kalmayıp aynı zamanda yeniden aktive ettiğiniz anlamına gelir. Kas kütlesini artırma konusunda endişelenmeden önce sinir sisteminizin gerçekten kaslarınıza doğru sinyalleri gönderdiğinden emin olmanız önemlidir. Bacaklardaki güçsüzlük söz konusu olduğunda sinir sinyalinin kalitesi genellikle kas miktarından daha belirleyicidir. Burada bu iletişimi yeniden canlandırmak için en kritik besinlerden biri olarak kabul edilen lösin amino asidinin önemini derinlemesine inceleyeceğiz. Çünkü lösin, gücü açan moleküler bir anahtar gibi çalışır. Yiyecekleri tükettikten sonra vücudunuz belirli sinyalleri aradığı kısa bir pencereye girer ve hangi işlemlerin yapılacağına karar verir. Bu sinyaller sadece alınan kaloriye dayanmaz, aynı zamanda süreci yönlendiren moleküler göstergelerdir. Lösin, vücudun tanıdığı en güçlü sinyallerden biridir. Bu amino asit, vücut tarafından üretilemediği için mutlaka beslenme yoluyla alınmalıdır. Ancak işlevi sadece beslenmenin ötesindedir. Bilim, hücrelerin ne zaman büyüyüp onarılacağını söyleyen güçlü bir anabolik tetikleyici olarak tanır. Araştırmalar, lösinin M T O R olarak bilinen ve rapamisin hedefi anlamına gelen hücresel bir yolu doğrudan aktive ettiğini ortaya koymuştur. Bu yol, kas protein üretimini düzenleyen bir kontrol kulesi gibidir. mTOR'u, vücudunuzun kas dokusunu inşa edip onarma kapasitesini açan içsel bir anahtar. Lösini ise bu anahtara basan parmak olarak düşünebilirsiniz. Yaşlı bireylerde bile yüksek lösin içeriğine sahip tek bir öğünün mTOR aktivitesini önemli ölçüde artırabildiği ve kas protein sentezini teşvik ettiği gösterilmiştir. Bu, iki bin on bir yılında Journal of Nutrition'da yayımlanan bir çalışmayla doğrulanmıştır. Yaş ilerledikçe kaslarımız büyüme sinyallerine karşı daha az duyarlı hale geldiğinden lösinin bu direnci yenme yeteneği hayati önem taşır. Bu etkiyi sadece birkaç saat içinde yaratabilen nadir besinlerden biridir. Yüksek miktarda protein tüketmenize rağmen bacaklarınızda yorgunluk ya da güçsüzlük hissettiniz mi? Sorun her zaman protein miktarında değil, lösinin kalitesi ve tüketim zamanındadır. Birçok yaşlı birey kas kaybını önlemek için gereken minimum protein miktarını alırken, kas büyümesini ve onarımını uyarmak için yeterli lösin almamaktadır.
Bu yüzden hem protein türü hem de tüketim zamanı göz önünde bulundurulması gereken önemli faktörlerdir. Basit bir öneri, günün ilk önemli öğününü lösin açısından zengin bir besin kaynağına odaklamaktır. Lösin en fazla hayvansal kaynaklı proteinlerde bulunur. Yumurta, dana eti, tavuk ve özellikle peynir altı suyu proteini izolası bunların başında gelir. Meteor yolunu aktive etmek ve kas onarımını başlatmak için yaklaşık iki virgül beş ile üç gram arasında lösin almak yeterlidir. Bu da yaklaşık yirmi beş ile otuz gram yüksek kaliteli proteine eşdeğerdir. Hızlı ve etkili bir yol arıyorsanız, peynir altı suyu proteini izolası mükemmel bir seçenektir. Çünkü ideal oranlarda lösin ve diğer temel amino asitleri içerir. Bu nedenle hem sporcular hem de yaşlıların rehabilitasyon uzmanları giderek daha fazla bu takviyeye başvurmaktadır. Ancak bu sadece fiziksel iyileşme ile ilgili değildir. Beyniniz ile kaslarınız arasındaki iletişimin yeniden kurulması meselesidir. Yüksek lösinli bir öğün tükettikten sonra sinir sistemi ile kas lifleri arasındaki biyokimyasal diyalog yeniden kurulmaya başlar. Bu konuşma ne kadar erken başlarsa, bacaklarınız o kadar hızlı denge, güç ve canlılığını geri kazanır. Şimdi bir diğer temel bileşene geçelim. Asetilkolin, kaslarınızın hareket etmesi için doğrudan emir gönderen nörotransmitter. Kalkmaya, adım atmaya ya da sadece pozisyon değiştirmeye karar verdiğinizde bir sinyal beyninizden çıkar. Ancak bu sinyal doğrudan kaslarınıza gitmez. Önce kimyasal bir mesajcı, protein olan asetilkoline dönüşür. Asetilkolin, sinir kas iletiminde, yani sinir sinyallerinin kas hareketine dönüşmesinde anahtardır. Yeterli asetilkolin yoksa kaslarınız doğru şekilde tepki vermez. Aktivasyon başarısız olur, düzensiz olur ya da hiç yanıt vermez. Bilim daha da ilginçleşir çünkü asetilkolinin öncüsü olan kolin bu sinyalizasyonu hızla geri kazandırabilir. iki bin on iki yılında Nutrients dergisinde yayımlanan bir bilimsel derleme, kolin alımının özellikle motor koordinasyonun gerektiği durumlarda altı ila on iki saat içinde asetilkolin üretimini artırabileceğini göstermiştir. Bu besini nereden alabilirsiniz? Yumurtalardan. Özellikle yumurta sarısı kolin açısından doğal olarak en zengin kaynaktır. Sadece iki bütün yumurta, vücudunuzun motor fonksiyonları geri kazanmak için asetilkoline dönüştüreceği üç yüz miligramdan fazla kolin sağlayabilir. Bu sadece temel bir beslenme bilgisi değil, Bilim tarafından desteklenen etkili bir protokoldür. Eğer yürürken ya da kalkarken titreme, dengesizlik ya da güçsüzlük hissediyorsanız ya da bacaklarınızın yavaş tepki verdiğini fark ettiyseniz, size basit bir sabah rutini önerebilirim. Uyanıştan yaklaşık yarım saat sonra tercihen yüksek lösin kaynağı olan peynir altı suyu veya lor peyniri ile birlikte iki bütün yumurta tüketin. Neden? Çünkü asetilkolin üretimi uykudan sonra genellikle en düşük seviyededir ve motor nöronlar sabah besinlere daha duyarlıdır. Böylece en çok ihtiyacınız olan anda vücudunuza nöromüsküler kontrolü yeniden sağlamak için gerekli temel malzemeyi sunmuş olursunuz. Protein açısından zengin bir kahvaltıdan sonra adımlarınızın daha güvenli ve sağlam olduğunu fark ettiniz mi? Bu plasebo etkisi değil, vücudunuzun stratejik beslenmeye verdiği gerçek bir tepkidir. Buna karşılık yumurta sarıları maksimum biyoyararlanım sunar. Yani vücudunuz besinlerini verimli şekilde emip işleyebilir. Önemli bir ek bilgi de şudur ki, asetilkolin sadece kasları aktive etmekle kalmaz. Öğrenme, hafıza ve konsantrasyon gibi bilişsel işlevlerde de hayati bir rol oynar. Bu nedenle beyninizdeki asetilkolin seviyelerini yeniden yükselttiğinizde hem fiziksel kontrolünüzü hem de zihinsel netliğinizi artırırsınız. Bu da sağlıklı yaşlanma için çift yönlü bir kazançtır. Bir sonraki bölümde başka temel bir halka üzerinde duracağız. Bacaklardaki kan akışı ile güç arasındaki bağlantı. Ayrıca dolaşımı artıran ve vasküler demans ile performans kaynaklı yorgunluk için doğal bir tedavi olma potansiyeliyle incelenen bir besinden bahsedeceğiz. Bahçeyi sulayan hortumun bükülü olduğunu hayal edin. Pancar, en etkili doğal güçlendiricilerden biridir ve vücuttaki nitrik oksit üretiminin büyük ölçüde yediğiniz besinlere bağlı olduğunu bilmek şaşırtıcıdır. Bu sebze, özellikle çiğ veya suyu olarak tüketildiğinde vücut tarafından nitrik okside dönüştürülen diyetik nitratlar açısından zengindir. iki bin on beş yılında Journal of Applied Physiology'de yayımlanan bir çalışma, pancar suyu içen yaşlıların sadece birkaç saat içinde bacak gücünde belirgin artış yaşadığını göstermiştir. Bu fayda özellikle dengeyi korumak ve düşmeleri önlemek için hayati olan hızlı kasılan liflerde belirgindi.
Hızlı yürüyüş, sandalyeden kalkma veya merdiven çıkma gibi gerçek hareket testlerinde gelişmeler açıkça ölçülebilir seviyedeydi. Pratik bir öneri, herhangi bir fiziksel aktiviteden yaklaşık doksan dakika önce bir veya iki orta boy pancar tüketin veya iki yüz elli ile üç yüz mililitre arasında pancar suyu için. Bu süre, nitratların nitrik okside dönüşmesi ve damar genişlemesini artırmaya başlaması için yeterlidir. Etkiyi maksimize etmek ister misiniz? Bunu yirmi dakikalık hafif egzersizle, örneğin yürüyüş, hafif bisiklet sürme ya da dinamik esneme hareketleriyle birleştirin. Hareket, özellikle vücudunuz nitratlarla doluysa nitrik oksit üretimini uyarır. Bu, hortumu düzelttiğiniz sırada su basıncını artırmak gibidir. Pancarların orta düzeyde glisemik yükü olsa da performans için sağladığı faydalar kandaki geçici şeker artışını fazlasıyla telafi eder. Endişeniz varsa pancarı protein kaynağı veya lif açısından zengin sebzelerle birlikte tüketebilirsiniz. Bu, glisemik yanıtı dengeler. Şimdi hemen fark etmeyebilirsiniz ama bedeninizi etkileyen sürekli ve sessiz bir uğultu vardır. Kronik inflamasyon. Yaralanma sonrası ortaya çıkan akut inflamasyondan farklı olarak bu daha sinsi ve sistemik olup zamanla kas fonksiyonunu özellikle bacaklarda zayıflatır. Bu gıdaların ağrı kesici olmadığını belirtmek önemlidir. Bekleyebileceğiniz şey, daha az rahatsızlık, daha hızlı iyileşme, daha stabil enerji ve genellikle on ila on dört gün içinde bacaklarda yenilenmiş güç hissidir. Etki anında kendini göstermez. İşte o zaman beslenme sadece yakıt olmaktan çıkar ve vücudun işleyişini düzenleyen bir sinyal haline gelir. Bağışıklık sisteminize rahatlayabileceği ve savunmayı azaltabileceği mesajını verir. Peki anahtar nedir? Araştırmalar, özellikle bacaklar ve alt vücut kaslarının korunması ve geliştirilmesinin gün boyunca tüm öğünlerde proteinin eşit şekilde dağıtılmasıyla önemli ölçüde iyileştiğini gösteriyor. iki bin on dört yılında Teksas Üniversitesi'nin yaptığı bir çalışma, kahvaltı, öğle ve akşam yemeğinde neredeyse eşit protein alanların proteinin çoğunu sadece akşam yemeğinde toplayanlara göre yüzde yirmi beş daha fazla kas protein sentezi yaşadığını ortaya koydu. Neden? Çünkü her öğün kas büyümesini uyaran bir sinyal olarak işlev gördü ve sinyal tüm gün aktif kaldı.
Bu protein dağıtım protokolüdür. Ayrıca hafif egzersiz veya yürüyüşten sonraki otuz ila altmış dakika içinde yemek yemek, özellikle yaşlılar ve düzenli fiziksel aktivite yapanlar için bu sonuçları daha da güçlendirebilir. Bu süreye anabolik pencere denir. Kas hücreleriniz daha duyarlıdır ve amino asitleri kas dokusunu onarmak ve yeniden inşa etmek için daha verimli emer. Daha güçlü bacaklar, daha fazla enerji ve özgüven yolculuğunuz bir sonraki adımınızla başlar. Tükettiğiniz her öğün, yaptığınız her yürüyüş ve bilinçli aldığınız her karar, bedeninizle iletişim kurmak ve güç, denge ile canlılığı teşvik etmek için bir fırsattır. Yaşlanmak mutlaka düşüş anlamına gelmez. Doğru bilgi ve araçlarla yenilenme, sürekli büyüme ve bedeninizin şaşırtıcı kapasitesiyle daha derin bağ kurma anlamına gelebilir. Bu bilgileri ayırdığınız için teşekkür ederim. Önümüzdeki günlerde güçlü ilerleyişinizi ve gelişiminizi görmeyi umut ediyorum.